Fırat Üniversitesi İletişim Fakültesi öğretim görevlisi Recep Bağcı'nın yeğeni ve ETSO üyelerinden Ali Hanege'nin yeğeni Mehmet Bağcı 42 yaşında hayatını kaybetti.
Fırat Üniversitesi İletişim Fakültesi öğretim üyelerinden Recep Bağcı'nın yeğeni ve Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası üyelerinden Ali Hanege'nin yeğeni Mehmet Bağcı, 42 yaşında hayatını kaybetti.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Cenaze törenine sivil toplum örgütü temsilcileri, merhumun yakınları ve kalabalık bir topluluk katıldı.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Esselamu Aleyküm ve
Selamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Esselamu Aleyküm.
Selamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Merhum Mehmet Bağcı'nın cenaze namazı öğlen namazını mütakip İzzet Paşa Camii'nde kılınarak Harput Aile Mezarlığı'na defnedildi. Bağcı ailesi taziyeleri İmam-ı Azam Camii'nde kabul edecek.